Deve tabanı sen daha uyuyordur. Afrika menekşesi gizli faaliyetler içinde. Yakında 4 tane çiçek birden açacak. Afrika'dan yardım görüyor diyorlar. Vallahi günah söyleyenim boynuna. Hem peygamber kılıcı da artık saksısına sığmaz oldu. Gün geçtikçe boy atıyor. Bir sürü yeni yaprak çıkardı. Senin toprağında, gübrende gözü var diyorlar. Vallahi bak seni saksından edecek bu çiçek. Bak sana söylüyorum deve tabanı. Elini çabuk tut. Saksın elden gidiyor. Aklın varsa bir sürü yeni yaprak çıkar.
Sıdıka! Kız kafayı mı üşüttün? Ne yapıyorsun sen orada? Ha? Vır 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 vır. O bitkinin önüne geçmiş konuşuyorsun.
Çiçekleri birbirlerine karşı kışkırtıyorum. Aralarında husumet yaratacağım, kıran kırana büyüyecekler. Dal yaprak birbirlerine girişecekler. <laughs> Provokasyonum bir tutarsa burayı ormana çevireceğim.
Çiçek kışkırır mı kız?
<laughs>
Allah'ın beyinsiz otu ne diye durduk yerde dolduruşa gelsin ha?
Aman anne, bizim beynimiz var da ne oluyor? Milletçe her vesileyle kışkırıyoruz. 1000 yıldır aynı dolaplar dönüyor. Anında ikiye ayrılıp gırtlak gırtlağa yapışıyoruz. <laughs> Şş, lan deve tabanı. Yandaki saksı senin için, babası nifak tohumu, annesi eğrelti otu dedi. Hadi lan ayı kadar bir yaprak çıkart da vur kafasına. Fotosentez için aldığı oksijenleri de yurt dışına kaçırıyormuş zaten.
Kız sus kız. Aa, şey etme çiçeklere. Deve tabanı anacığım dinleme bunu ha?
Susmayacağım işte, bu bilimsel bir çalışma anne. Ben araştırmacı bir ev kızıyım. Kışkıran çiçek projem modern bilimin kilometre taşlarından biri olacak.
Aa, araştırma yapıyormuşmuş. Paris eli de laboratuvarım burası ha? Yetti ama senin bilimsel çalışmaların Sıdıka.
<laughs> Niyeymiş ya?
Bilimsel deney diye öldürüyordun oğlanı. Kaynar cacık, yok simli ekmek yapıp oğlana yedirdin. Oğlan 5 gün çıkamadı tuvaletten Sıdıka.
Esas senin oğlun öyle Tazmanya canavarı gibi her bulduğu haltı yemeseydi zehirlenmezdi. Araştırmalarımı daha proje safhasındayken yedi herif ya. Öyle önüne her geleni yerse geberir tabii. Bilimsel araştırmalar sırasında birçok deney şempanzesi yaşama veda ediyor.
Şempanze deme sen abiye. O çocuk normal. Anormal olan sensin. Hangi ev kızı düdüklü tencerenin içinde melodili kapı zili haşlar Sıdıka?
O bir deneydi. Düdüklü tencerenin içindeki yemek pişince melodili bir şekilde düdük çalıp haber vermesini sağlamaya çalışıyordum. Abim zili yemeseydi başarılı olacaktım. İyi ki Madame Curie'nin her şeyi yiyip bitiren bir abisi yok. Karı radyum elementini falan hiçbir şeyi hayatta bulamazdı.
Aman elementi falan bırak sen şimdi. O karı koca bulabilmiş mi?
Bulmuş kocanyum elementi. Son yörüngesinde 2 tane elektron var. Bir yatak odası takımı, 72 ekran televizyon, 0 tempura araba, Turgut Reis'te devre mülk villa. Yağlı kapı ha. Sonra da 2 çocuk doğurmuş Madame Curie, kocayı eve bağlamış anlayacağım.
Kaltakinyum. Dalga geçme anneyle. Kaltak.
Ya nasıl dalga geçmeyeyim anne ya? Hayat böyle bir şey mi? Kızlar koca bulup yavrulasınlar, erkekler sıfır araba alıp koyu Fenerbahçeli olsunlar diye mi geliyorlar dünyaya? Yaşam dediğim bir sanattır. Sırf evde geçse bile.
Hay ev çöksün senin başına.
Ya insan hoş bir yemek keşfeder. Değişik bir çiçek yetiştirir. Ya da mesela tatlılar. He? Bülbül yuvası, dilber dudağı, vezir parmağı. Ben günümüzdeki kaosu hamurla yorumlayarak şöyle gökdelen kenarı isimli tuhaf bir tatlı yapsam mesela. He? Olmayacak bir şey mi? Halen vezir bilmem ne. Vezir mi kaldı Allah sen?
Ay nesi varmış kız vezirin? Aa, şimdi durduk yerde senatör pipisi falan diye tatlı mı uyduralım ha?
Aa. Ay anne kalbin kötü senin ha. Nereden çıktı şimdi senatör pipisi filan? Öyle bir şey olsun dedik mi şimdi? Var yeni bir tatlı icat edelim dedik. Kadın tuttu ne isim taktı? Fesat ne olacak? Ama siz hep böylesiniz zaten. O ayıp, bu yasak, şu günah. Bilim adamları kaçık, sanatçılar orospu. Ne olacak? Cehalet diz boyu. Ona buna kışkıran sürüler halinde oradan oraya savrulup. Ah! Ne oluyor be? Niye vurdun durup dururken?
Ay ben vurmadım çocuğum, deve tabanı vurdu.
Ah! Ne?
Hakikaten bak, yalan söylemiyorum Sıdıka. İlmi bir şey bu değil mi? Ha? Bitki kışkırdı zar.
Ne oluyor? Ah!